Beşiktaş, Avusturya kampındaki dördüncü ve son hazırlık maçında yarın Slovakya temsilcisi Petrzalka 1898 ile bugün karşı karşıya gelecek. Siyah beyazlı taraftarlar mücadelenin yayın bilgilerini merak ediyor. Beşiktaş Petrzalka 1898 maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda canlı yayınlanacak? Avusturya'nın Wiener Neustadt kentindeki ERGO Arena'da oynanacak müsabaka TSI 19.30'da başlayacak. Karşılaşma HT Spor'dan canlı yayımlanacak. Beşiktaş, oynadığı ilk hazırlık maçında St. Pölten'i 2-0 yendi. Siyah beyazlılar, ikinci müsabakada ise Admira Wacker ile 1-1 berabere kaldı. Siyah beyazlılar, üçüncü hazırlık karşılaşmasında ise dün Avusturya temsilcisi Wolfsberger 3-2 mağlup oldu. Siyah beyazlılar Petrzalka 1898 hazırlık maçıyla 2025 ila 2026 sezonu öncesi ikinci etap kamp çalışmalarını tamamlayacak. Avusturya'da 4 Temmuz'da hazırlıklarına başlayan Beşiktaş, 18 Temmuz Cuma günü Türkiye'ye dönecek.